Sonunda beklediğimiz an geldi. iki bin yirmi altı güncellemesi resmen oyunda artık mevcut. Gelin sizinle beraber güncellemeyi değerlendirelim, yeni gelen şeyleri gözden geçirelim. İlk olarak yeni menajerlik özelliği hakkında konuşmak istiyorum. Abi güzel bir şey, gerçekten iyi, hoşuma gitti ama bir sıkıntısı var, seni gerçekten çok kısıtlıyor. İşte neymiş efendim, adam sol kanat olacakmış, yok neymiş kurnaz oyun tarzına sahip olacakmış. Yani bu kısıtlamalar olmasa daha iyi, daha farklı bir şey yapılabilir de ama gene güzel, işe yarayan bir şey olmuş. Bir maçta tek deneyebildin, eğer arada deneyen varsa kendi düşüncelerini yazabilir. Stadyum düzenleme gelmiş buraya, ben bunu çok beğendim, gelmesini beklemiyordum. İlk kez mobilde böyle bir şey gerçekleşiyor. Saha rengini değiştirme ve ışık muhabbetini beğendim. Saha deseni düzenleme de güzel olmuş ama heykeldir posterdir bunlar bana para tuzağı gibi geldi, abartı olmuş. Bir de bence gerçek maçta heykel mi var Allah aşkına, öbür şeyleri iyi olmuş ama gerçekten yapılabilecek büyük bir adım olmuş. Siz bu yeni gelen stadyum özellikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Maç ekranı böyle olmuş ve ayrıca Dortmund'un stadyumu eklenmiş oyuna, ben buna çok sevindim. En sevdiğim stadyumlardan bir tanesi bu. Yeni maç girişleri ve efektler eklenmiş buralarda, mobil için gerçekten kaliteli hissettiriyor artık oyun. Isco eklenmiş, sözde herkese verilecekti ama öyle değilmiş. Bunu nasıl alacağını bilmeyen arkadaşlar varmış, hemen nasıl alınacağını öğretiyorum. Isco'yu almak için klasmanda ilk bir milyona girmeniz gerekiyor. Eğer ilk bir milyona girerseniz alabilecek misiniz? Bence kolay yapabileceğinizi düşünüyorum. Klasmandaki öbür ödüller de bunlar. Gol oldu ya da Hazard eklenmiş, ben beğenmedim. Beğenmeme sebebim de şu: bu adam Madrid'de ne oynadı da kartını getiriyorsunuz, getirebileceğiniz daha güzel kartlar vardı diye düşünüyorum. Buraya da Rijkaard ile Orkun Kökçü eklenmiş. Bu ikisini sadece söyleme sebebim öbür oyuncular bunlara göre sönük kalmış bence. Geçen sefer burada Drogba gitti, artık Raul var, bakalım Drogba kadar etki gösterebilecek mi? O değil de bir şey soracağım, dalga geçmek için sormuyorum, asla yanlış anlamayın. Hala Drogba'yı çıkaramayan var mı aranızda ya, gerçekten merak ediyorum bak. Evet, gelelim para tuzağına arkadaşlar. Tamamen bu para tuzağı maksat elinizdeki coinleri harcı ile oyuna para yatırın diye böyle iki tane paket getirmişler. İçinde heykeller falan var, poster var, birkaç tane başıboş gezen oyuncu varmış, alınır mı bilmiyorum, bana para tuzağı gibi geldi.
Bir de bir de gidip keçinin yaşlı haline getirmişler baba, bari genç halini getirseydiniz de alsaydık, almak için bir sebebimiz olsaydı. Ben bir tek Messi'nin heykelini beğendim, onun dışında bana heykel muhabbeti tamamen saçmalık geliyor. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarla buluşalım. Mourinho'yu buradan alıyorsunuz, Inter'deki haliyle gelecek. Bana soracak olursanız bence alınmaz, birkaç haftaya daha güzel menajerler gelecek diye düşünüyorum ve Fenerbahçeli kardeşlerim kızmasın, ben bu adamı sevmiyorum, o yüzden almayacağım, gerek duymuyorum buna. Neyse hocam, genel olarak bu güncellemeye verdiğim puan on üzerinden altı buçuk, alt tarafı analik getirecekler, bir türlü getiremediler, o yüzden altı buçuk. Siz bu güncellemeye on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.